Pokemon Scarlet. Selamlar, ben Gürkan Ketchum. Bakalım Gürkan Ketchum bu bölümde nasıl bir maceraya atılacak? Nasıl bir maceraya atılacak? Spoilerını vereyim. Normal türdeki Gym'i ele geçireceğiz. Oranın badge'ini alacağız. Rozet. Burada Pokemon varmış galiba. O bu bunun evrimi mi? Vanin. Bak şimdi. Burada bir yerde Ditto gözüküyor. Aa, Eevee. Var. Ho! E. Tek atma sakat. Perfect. Tek yedi. Harika. Aa, deden ne? Şeyi değiştirelim. Arkadeti geri alalım. Geri yollayalım. Arkadeti. Kaç yıl? Ne? yirmi level. Gardevoir'ı da bir level atlatalım. Öyleyse Gym'e uğrayalım da. Sonra yakalarız topu. Dali. Dedim mi ben? Artık demiş. Bankacı abi. Aa, Nemona. Haber? Haber aşkım. Yine mi kapışmak istiyorsun? Gel hadi gel. Gel bir tek ya. Gel. Gel tokatlayayım seni. Neredesin? Neredesin? Kimden sonra mı kapıştın? Yapmadım ki. <laughs> Selamun aleyküm. Burada gym'deki adamı dövmeye geldim. Gym lideri. Aynen. Adım Gürkan, kaydettirin. Rozet alıp gideceğim. Gym lider Larry. Gym testi geçmemiz. Tamam. Special Secret mi? Treasure Eater mi? Allah, yemekle ilgili bir şey. Sıkıntı yok. Yemek yeme yarışması falan mı yoksa?
Secret hintleri bul diyor. Secret menü eşyası. Peki restoranda mı olay? Selamun aleyküm. Kim testi? Evet. Yemek yeme yarışması için geldim. Hmm. Secret gizli menü eşyasını sipariş et diyor. Omlet. Large. Bu ne oğlum? Ben hangisi olduğunu nereden bulacağım? Sıradan görünüyor diyor. Oo, o kadar kombinasyondan doğrusunu mu bulacağız? O. Klasik. Evet, hepsini. Ucu veriyordur herhalde bir tek. Sıradan görünüyor. Farklı. Grilled fish. Medium. Well cooked. Powder dem. Sıradan görünüyor. Başka bir şey deneyelim. Bu bunun taktiği falan hep böyle deneyerek mi oluyor? Big. Medium. Well cooked. Limon. Sıradan görünüyor diyor. Ne sipariş edelim? Grilled rice bowl. Medium.
Ekstra çıtır, iyi pişmiş, orta pişmiş, az pişmiş. Ekstra çıtır ve limon. Ha, birinin ilgisini çekti. Aa, aman tanrım. Bulduk mu yoksa? Kesinlikle internetten bulup yapmadım. Hiç uğraşamam. <laughs> Hop. Turnuva sahası. Restoranda mı kapışacağız? Cidden mi? <laughs> Hile yaptım. Hiç uğraşamam, kusura bakmasın. Çok saçma. Seninle konuşacağım. Beni gym liderle mi kapıştır? Bakalım gym liderleriyle tanıştır beni. Larry! Senin sıran. Ha, bu mu? Wow. Selam. Medalya Gym'inin liderisine. Patronum eğer he, burada çok fazla laf gebeliği yaparsam bana sıkıntı çıkartır diyor. Bu kadar ezik bir tip sen ya. Kesin kendine has bir tarzı vardı. Ben nere? Hizmetinizdeyim. Ha? Savaş anında keşke böyle bir anda gömleği falan çıkartıp farklı bir moda girseydi. Hiç şaşırmadım. Tam senlik. Oğlum yerin içine giriyor lan Pokemon. Daha yeni yedim. Sert davranma diyor. Kolay olacak gibi geldi. otuz beş level. Hallederiz. Hop. Tek. Adamın ayağı da içeri giriyor sanki. Wooden Spars. Daha tek yemedi. Paraliz yedik. Küçük. Hadi bakalım Karkadet, seni seçtim. Paraliz yiyince başka bir Pokemon kullanalım.
Huh. Tek yedik neredeyse. Değiştirelim, yapacak bir şey. Gardevoir, seni seçtim. En sevmediğim gym savaşı bu olabilir. Hala patronu diyor ya. Rataptor. Hmm. Tip. Hadi o zaman. seksen mi yapacaksın sen? Yamaları diyor. Göster kendini diyor. Aç müşteriler bekliyor diyor. Onları biraz eğlendir diyor. Eğlendir lan müşteriler. Lan müşteriler koşuyor. <laughs> Biraz daha şov yapabilirim gibi görünüyor. Hadi. Farklı bir şey göster bana ya. Çok sıkıcısın. Hala bak. Şov yapmasını beklerdim gerçekten. Sıkıcılığın ardından. Oo, elmas. Güzel duruyor lan bu. Elmas. Normal tip oldu galiba şimdi. Ve pislik. Benim de gö- kafamda göz var. Oo, sağlam vurdu. İlk o mu vuruyor? Ben vurdum. Ah be. Aerial Ace. İyi savaştın Gardevoir. Jupiter, seni seçtim. Stone Edge. Dodge'ladı mı? Dodge'ladı. Bak.
Oh, not very effective. Çok iyi. Stone Edge, hadi bir daha. Yes. Helal lan. Hı. Sıkıcı bir gym değil mi diyor. Ne oluyor? Karnı acıkmış. Savaş benim karnımı acıktırdı. Nedale Gym defeated. Şu anda rozetini aldım. Sonra da bir yemek ısmarlamışsındır herhalde. beş tane Gym'im, Gym Badge'im. kırk beş level'a kadar artık rahatlıkla yakalayabiliyorum. Yani adam bir de o kadar şov yapıyor. Hesap mı ödettiriyorsun? Acade. Hmm. Hı. Maaşım kesilmesin, ben işe gidiyorum diyor, gitti. Ha? Saç kadın. Başka bir gym liderini daha indirdim aynen. Fantastik mi var? Sayılmaz. Ha, Nemona. Tüm takımı topladım diyor. Niye şampiyon deyip duruyorlar? Primera mı? Neden onu öyle söyledin? Sana açıklamayı yapmadım mı diyor. Aa, bir numaralı mı? Sıradan şampiyonlardan daha iyidir. Aa, buranın bir numarası. E, havalı ama pek güzel sayılmaz. Sıraya gir diyor. Ben de gözlemleyebilir miyim bu maçı? <laughs> Eğlenceli görünüyor değil mi? <laughs> Sanmana gerek yok. Birincisi. Tek atacağım zaten. Son evrim yapacak şimdi. Yapmış ya. Bunu gösterecek. Um, sıradan Pokemon işte.
Ha. Dayak yemiş Pokemon'ların olabilir falan diyor. Benim Pokemon'larımı iyileştir. Hadi bakalım. Hiç gerek yok diyor. Allah aşkına oradaki direkt olmasaydı. Niye orada direkt? Lycanroc mı yaptın? Bu da benden yiyecek, tek yiyecek Pokemon'lar kasıyor. Hazır yağmur da yağıyor. Al. Peki. Quick Attack'a. Ne sandın oğlum? Ha, Terraform'u bile kullanmam lazım. Alma. Aa bak bu bir yaratabilir. Elektrik Pokemon. Ne sıkıntısı ya. Güzel X P kazanıyoruz. Calm Mind. Nozun yerini al ya. Dodge'luyor. Aynı Pokemon'un devam. Gumi. Hmm. Güzel bir ejder Pokemon. Buna da Mega Kick. Bunu Goodra yaptığında güzel bir Pokemon olacak. Yanlış tuşa bak. Görüyor musun diyor. Ne sıkıştırdı beni diyor. Teladirge. Oo. Eş Pokemon'un son evrim yapmışsın. Gösterdin sonu. Al bu da tek yesin. Ha, Terastallize yapacak. Topu elinde tutamıyorsun. Kafasına camdan gel. Tek yer mi? Hepsi de tek yedi var ya. Daha çok çalış.
Eğlendirmeye gelmedim ben buraya. Nemona'ya çakmaya geldim. Tera Blast. Allah. Hmm. İlginç. Wow, bunu kullanmak lazım. Ana Pokemon'umuza kullanalım bunu. Nasıl bir şey olacak acaba? Hmm. Ve normal gymlerinde indi. Gürkan Ketchum'un bu bölümünde. Bakalım Gürkan Ketchum bölüm nasıl bir maç devam edecek.